Merhaba, ben Avukat Selahattin Yakın. Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni iki bin beş yılında kazanmıştım. iki bin dokuz yılında mezun oldum. Fakültenin ikinci mezunlarındanım. Şu anda Adana'da serbest avukatlık yapıyorum. Kendi kurucusu olduğum hukuk bürosunda. Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne öğrenci arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye ederim. Öncelikle hem şehir, yani Kayseri bir öğrenci için oldukça yaşanabilir bir şehir. Hem şehir, şehircilik anlamında, hem fırsatlar anlamında, hem insanları kesinlikle bir öğrencinin rahatça yaşayabileceği bir yer. Aynı zamanda Erciyes Üniversitesi oldukça büyük, kapsamlı bir üniversite. Pek çok artık üniversitede olmayan kampüse sahip. Hukuk Fakültesi ise çok kıymetli e, hocalar eşliğinde. E, tabii ki bizim zamanımızda çok daha az sayıda öğrenci vardı ama e, neredeyse birebir eğitim yakalama şan-, fırsatını yakalama şansımız oldu. Birebir hocalarımızla soru sorma şansımız oldu. E, kendi içerisinde duruşma salonunu barındıran, kendi öğrencileriyle birebir ilgilenen, neredeyse her öğrencinin durumunu, e, yakından takip eden akademik kadrosuyla çok başarılı bir eğitim almıştık. Onun etkilerini bugün dahi yaşıyoruz. Kendi adıma iyi ki Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum diyebiliyorum. Teşekkür ederim.